Ne açıklaması Adem? Bunun bir açıklaması mı var? Gözlerimle gördüm ona nasıl baktığını. Bu kadın sana aşık.
Elbette birlikte olacaklar. Adem eşimin yakın koruması.
Sadece çalışma saatlerinde değil, her an birlikteler Timur Bey.
Boşanmamız, bütün servetimi üzerine geçirmem sadece işle ilgili.
Ne? Tüm mal varlığını Yasemin'in üstüne geçirdikten sonra.
Bu iş çığırından çıkacak, göreceksin. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Daha yanlış ne yapacaksın? Nevin sen ne yaptığının farkında mısın? Düşünecektin!
Yeni Hayat yeni bölümüyle yirmi iki Ekim Perşembe akşamı Kanal D'de.